Roma İmparatorluğu, birçok insanın bildiği önemli tarihi olaylar ve yapılarla ünlüdür, ancak daha az bilinen bazı ilginç gerçekler de vardır. Bunlardan biri Roma'daki idrar vergisidir. İdrar vergisi, Vicesima Urinae, Roma'da, halk tuvaletleri yaygındı ve bu tuvaletlerden toplanan idrar oldukça değerliydi. İdrar, tekstillerin temizlenmesi ve deri tabaklama gibi işlemlerde kullanılırdı. Özellikle amonyak içeriği, güçlü bir temizleyici madde olarak işlev görürdü. Bu nedenle, tüccarlar toplanan idrarı satın alırdı. İmparator Vespasianus, idrar ticaretinden vergi almak amacıyla, idrar vergisini yürürlüğe koydu. İdrar toplayan kişiler, işleyip satanlardan bu vergi alınırdı. İlginç bir anekdot ise Vespasianus'un oğlu Titus'un bu vergiye karşı çıkmasıdır. Babası ona, bir avuç madeni para verip koklamasını istemiş ve ardından ünlü, paranın kokusu yoktur, anlamına gelen, pecunia non olet, sözünü söylemiştir. Bu vergi sayesinde Roma İmparatorluğu'nun hazinesi dolmuş ve Vespasianus, halkın ihtiyaçlarından bile gelir elde edebileceğini göstermiştir.